Ben Zeko.
Ben Memo.
Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ın bir tane özel etkinliği var. Yeni yıl yarışı var arkadaşlar.
İlk elli galibiyet kazanan ilk bin kişinin arasına girmeye çalışacağız. iki ile üç arasında.
Evet arkadaşlar.
Evet Zeko'cum, neredeyse artık bir dakikadan az kaldı.
Bir dakika kaldı şu anda.
Başlar başlamaz hemen sayfayı mı yenileceğiz? Sayfa kendisi mi yenilenecek bilmiyorum. Hemen biz de mücadelelere, yarışmalara başlayacağız.
Ben direkt gireceğim.
Sen direkt gir. Arada senin ekranını da yansıtırız. Hangi modda, hangi şeyle yarışacak acaba?
Ben tek hesaplaşmada yarışacağım. Çok güveniyorum tek hesaplaşmaya.
Hangi karakter?
En düşük kupalı karakterimi alacağım. Daha kolay düşmanlar geliyor.
Mantıklı. O zaman ben de senin taktiğinle başlayayım. Byron alayım. Evet, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
sekiz bir. Girdim.
Etkinlik başladı.
Girdim.
Sayfayı yeniledim.
Ben o bir saat.
Bir sadece geri sayım var. Tamam, oyun haritamıza, görüntülerimize dönebiliriz. Evet. elli galibiyeti kazanan ilk bin kişinin arasına girmeye çalışıyoruz.
Evet ben.
İstediğiniz modda oynayabilirsiniz diyordu açıklamalarda. Kazandım. Oo, oo.
Benim taktiğim şu yönde. Az kişi kaldığı zaman direkt gaza öleceğim ve bu sayede daha hızlı bitirebileceğim.
Güzel taktik. İlla birinci olmak gerekmiyor sonuçta, değil mi?
Evet. Sonuçta kazanan oluyor.
Evet, kes abi. Hemen hemen yenileyelim sayfayı.
Çok iyi fikir ya. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Öldüm.
Tabii şu an daha güncellemedi sayfada ilk kazananları.
Heh, tamam ben kazanamadım ya.
Aa, tekrar ayarladım. Bir daha yenileyim.
Kazanamadım.
Evet, hala kazananlar görüntülenmiyor.
Evet birazcık geç gelecek büyük ihtimalle.
Kesersem keseyim, kesilirsem kesileyim. Hiç önemli değil. Evet, ikinci galibiyetim geldi şu anda. Enteresan üç win kazananlar var.
Oo, benim taktiğimi yapmışlar büyük ihtimalle. O kadar kolay yani üç bin yapmaları.
Belki başka modlarda oynadılarsa.
Başka modlar daha zor ki baba. Süresi var. Yani bunda direkt dört kişi kaldığı zaman bir daha doğum olmadığı için.
O bizim geçen kastığımız bir tane şey vardı ya, karlı oynadığımız. Onun gibi bir harita varsa onda çok hızlı kasılabilir.
Hı, düşebiliriz.
Hayır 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 hayır, gelme gelme gelme. Yapma Amber ya, yapma Amber.
Sonuncu olmuşsun.
Hemen şurada size göstereyim sonuçları. Çok heyecanlı gerçekten. beş win var.
Lan gelme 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 ya.
Süper, iki win'de Biz kaçıncıyız acaba? Load more diyelim.
Biz daha yokuz. <laughs>
Tabii çok fazla iki bin vardı şu anda yani. Olmamamız çok normal. Tekrar oyuna girdim.
Ben King Boom'la giriyorum valla maça. Wow, bayağı bin, iki bin olan var. Ben üç bin yapmaya çalışıyorum ya. İkinci bini yapamadım da. Sen kaçıncı bin yaptın?
Ben ikideyim.
E şu an iki, kazanırsan ikinci bin mi olacak yoksa üçüncü?
üçe geçeceğim.
Oo. Adamları yenmeye başlıyorsun diye, demek ki ha. Oo, ben üçüncü binimi alıyorum.
Aldın mı? Güzel. Ben ikide kaldım.
Oo, hatta üç kişi kaldı. Aa, çok az. Her şu an toplam yüz yirmi bin puan kupa.
Ama az önce beş binler falan gösteriyordu. Ne oldu? Sistemde bir hata oldu herhalde.
Aa, dördüncü binime geçiyorum. Hazır mısın?
Harikasın Zeko.
Hızlandım ben. Seni geçtim. Evet ya, sonuçlara bakalım artık. yüzde otuz beşi.
yirmi dokuz dakika kaldı. kırk bir binler var. üç kişi.
Bayılacağım.
üç binler var. Şimdi Zeki Mert'in ekranına yansıtalım.
Sayfamızı yeniliyoruz.
Sonuçlara bakalım.
Sonuçlara bakalım. Mission failed diyor. Yani bu kadar insan yüz yirmi bin kupayı kasamadık. yüzde yetmiş üçte kaldık. seksen binler var, yetmiş dokuz binler var, yetmiş sekiz binler var. Ama bu kadar oyuncu bir oyunu yenemedik. Yazıklar olsun bize ya. Kazansaydık ne olacaktı acaba? Onu da tam bilmiyorum. Neyin mission failed oldu? Mission neydi? Şöyle hızlıca sonuçlara bakıyorum da bizim yetmiş iki bin falan olma ihtimalimiz bana az geliyor. Sen kazanmış mısındır o kadar Zeki Mert?
Hmm, kazanmamış.
Bence sen kaç win almışsındır? Kaç kere kazanmışsındır? Tahminin.
kırk dokuzda takılmışımdır.
<laughs> Ben açıkçası kaç maç yaptığımı da bilmiyorum. Şeyden görebilir miyiz acaba bir saat içinde ne kadar maç yaptığımızı? kırk dakikaya kadar. Ee, yeşiller kazandık sayılıyor mu?
Hı?
Sayılmıyor mu?
Sayılıyor.
O zaman kendi winlerimi görebiliyorum ben buradan.
on dokuz tane kırk dakika içinde galibiyetim var. yirmi dakika içinde de bir on tane oldu desek. Zaten elliyi de yakalayamamışım yani ben.
Benim bayağı bir geriyi gösteriyor.
Seninki de kırk dakika sanırım.
Tamam. Bir, on beş.
on beş. Senin de ilk yirmi dakikadan on tane olsun.
Sen?
Benim on dokuzdu.
İkimiz de girememişiz zaten.
Yani sonuçta giremedik. İlk elliyi toplayamadık ikimiz de. Katılan herkese tebrikler.
Tebrikler.
<laughs> Kazanan herkese de tebrikler. Güzel bir yıl sonu etkinliği oldu bizim için de.
Evet ama çok terledik.
Çok terledik. Bir saat boyunca hem kupa kasmış olduk hem de ödül kazanmaya çalıştık. Olmadı. Sağlık olsun. Yeni turnuvalara, yeni mücadelelere görüşmek üzere diyelim size de.
Umarım siz de kazanmışsınızdır katılanlardan. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.
Bay bay.